Angikuni, Kanada'nın ıssız bir Inuit köyüydü, ölüm bulutuyla çevriliydi. bin dokuz yüz elli dokuz kışında köpekler ulumaya başladı, köyde garip davranışlar görüldü. Aput, genç bir avcıydı, İçindeki huzursuzluğu ilk hissedenlerden biriydi. Köpeklerin ulumaları uyumayı imkansız kılıyordu. İnsanlar fısıldaşıyordu. İlak, köyün şifacısı, kötü ruhların öfkelendiğini, saldırdığını söyledi. Aput'un karısı İmar içine kapanık ve korkmuştu, kabuslarla dolu geceler geçiriyordu. Bir gün Aput, İmar'ı buzda, çıplak ayakla, donmak üzere buldu, çok geçti. İmar'ın ölümü köyde panik yarattı. İnsanlar şiddete ve kendine zarar vermeye başladı. Aput, Bilge Angucak'a danıştı, Tornat'ın öfkesinden bahsetti, eski inançları anlattı. Angucak, Tornat'ı yatıştırmak için kadim bir tören yapılmasını istedi, dengeyi sağlamak için. Tören gecesi ateş yakıldı, şarkılar söylendi, fırtına koptu, ruhlar çağrıldı. Fırtına dindi, ay ışığı vurdu, köpekler sustu, Tornat yatıştı, Angikuni değişti.